Benim için Halil Orun demek, ürettiğim malı halkla buluşturmam demek.
Benim için Halil Orun lezzet demek, damak tadı demek. Başkanımız demek, başkan olacak, gene başkan. <laughs> Bizim başkanımız, memleketin.
Benim için Halil Orun demek, adam gibi adam demek, marka demek, güzel insan demek.
Çökertmeden çıktım da Halil'im.
Benim için Halil Orun demek, üretim demek.
Bir tezde yalısına varmadan Halil'im.
Halil Orun demek, kalkınma demek. Halil Orun demek, vizyon demek. Halil Orun demek, geleceğe daha güzel aydınlıklara taşımak demek.
Arkadaşım İbrahim Çavuş. Allah
Halil Orun benim canımdır. Kalbimde oturur, kalbimin içinde oturur. Halil Orun hizmet demektir.
Burası da asfalt değil Halil'im, aman bir tez yalısı.
Halil Orun demek, emek demek, iş gücü demek. Çalışmak demek.
Kurşun yarası. Burası da
Halil Orun demek, spora ve gençliğe destek demek, gelecek demek.